Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni benim pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Daha önceki bölümlerde bu seri bu şekilde devam etsin demiştiniz. Biz de yine depolarla yapalım dedik. Bir dahaki bölümlerde nasıl farklı depo savaşları çekelim istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bilmeyenler için karşımda 8 tane cıbıl cıbıl tatlış tatlış arkadaşım var ve bir sürü depo var. Ben onlara sorular soracağım. Doğru cevaba en yakın veren kişi istediği depoyu seçip ödülünü alacak. Ama biz de gidip bu depolarda neler var neler yok deyip onları belki manipüle edeceğiz. Belki de ikna etmeye çalışacağız. En sonunda da VS atacaklar. En son VS'yi buradan kazanan var mı? Ya bu Samet yine burada, Allah aşkına. Arkadaşlar şu Samet'ten daha iyiyim. Samet'i VS'de alırım diyen bir adet delikanlı yok mu? Varsa Discord linki açıklamalarda, Discord'a gelebilirsiniz. Hadi onu da geçtim. Ya ben UC alacağım. Nereden alacağım? <laughs> Hemen sponsoru kilitledim, izle. Diyorsan ki eğer UC almak istiyorum veya E-pin almak istiyorum, direkt ben perdigital.com'a girebilirsiniz arkadaşlar. Yıllardır, yaklaşık 6-7 yıldır beraberiz zaten. Her zaman da beni destekledi. Bak, güvenilirlik konusunda bu sektörde üstüne birini tanımıyorum. Çünkü yıllardır beraberiz. Yani hiçbir şikayet de almadık. Hem de fiyatlar çok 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 şokomelli. Şu anki fiyatlarıyla beraber 325 UC 173 lira 75 kuruş. Onun haricinde 8100 UC 3475 lira. Açıklamalardaki linkten direktmen kayıt olup alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Zaten yıllardır benimle beraber olduğu için sizin de kayıtlı olduğunuz hesaplarınız varsa eğer girip oradan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama kayıt olacaksanız da direkt açıklamalardaki linkten bana da destek olarak alışveriş yapabilirsiniz. Birçok E-pin sponsoru ihtimali varken ben her zaman Perdigital'deyim. Çünkü güven ve indirim, yani uygun fiyat her zaman burada. Özetle perdigital.com diyoruz ve videoya devam ediyoruz. Açıklamadaki linkte siz de hemen Perdigital'e üye olup oradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. 58 yıldır zaten beraberiz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi canımlar, hazırsanız bir konudan bahsetmem lazım size.
Konusu? Hayır.
Deve dersem cüce, cüce dersem deve.
<laughs>
Tamam, normal deve cüce yapalım önce. Deve, cücük.
Abi vurma. Ne olur.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Abi.
Ama ama ya.
Abi.
Ama bu hak etti kanka. Bu da değil yani ya. Arkadaşlar her seferinde odayı tekrar... Oha, kamerayı komple kapatmışım ben. Cüce, dede. Ha. <laughs> Emre sen zaten bir şey...
Kaçak var.
Arka arkaya geçer misiniz? Tam şöyle bir arka arkaya.
Bu benim kaderim.
Aa, Emre değil mi bu? Lan ben Emre
Abi
Abi
sandım beni.
Bu benim kaderim.
izlemeyi seç.
ben bu sefer bir değişiklik olsun diye izlemeye geçtim abi.
Oo, o zaman bir dede.
Şaşırtmalı.
Geç kalanı elerim. Deve. Cüce. Deve. Cüde. Dede. Cüce. Dede. Dede. Dedem. Ne diyorduk? Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüde.
Anana.
<laughs> <laughs> Gel buraya. Editte suratına bir tane göt koyar mısın burada? Ama koyma dur. Başımız belaya girmesin şimdi. Evet. Mit'le Samet kaldı. Bu arada VS'lerde de bence bu ikisi sona kalacak. O kadar söylüyorum. Cüde. Adam AFK durarak win aldı anasını satayım ya.
Abi elim açık kaldı. Elim açık kaldı.
3 saniye içinde loot seçiyorsun, hemen VS atıyoruz ve videoya başlıyoruz.
Efendim abi.
1, 2, 3.
Seçtim şu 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 şu.
Kırıyorum. Yapış. Geldim. O zaman hemen videoya başlayalım. Biz böyle arada küçük bir eğlenmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bugüne özel farklı bir konsept yapmak istedim. Depo savaşlarıyla PUBG Mobile bilgi yarışması ki yıllar önce çektiğimiz bir konseptimizde onu birleştirmek istedim.
Ah lan.
Bilgi yarışması bölümleri yeniden mi gelse? Ona da emin değilim, bakalım. PUBG Mobile ile ilgili sorular soracağım bugün size. En yakın tahmini olan istediği kutuyu seçebilir. Mesela ilk soruya katılmak isteyenler bir adım öne atsın. Belki der ki adam ben sonlara saklıyorum kendimi falan. Dümeni olabilir. 4-5 kişi tamam. İlk soru mesela işte M416 hangi mermiyi kullan? Bokumu öyle basit soru yok size. He, geliyor. Tahmin sorusu hepsi. En yakın cevabı veren kazanır arkadaşlar. Groza. Bu arada ChatGPT'ye sordum. İnşallah doğrudur. Groza gövde hasarı kaçtır?
72.
Ananı satayım, tek attı. Evet.
80.
Çok iyi.
42.
Çok iyi.
56.
Çok iyi.
70.
42 ve 56. Birebir aynı mesafedeler. Doğru cevap 49'du. O yüzden siz ikiniz kaldınız.
Hayda.
İkinize başka bir soru soracağım. Yine hasarla ilgili sorayım. Tommy Gun gövde vuruşun hasarı kaçtı? La git lan. Tommy Gun <laughs> gövde vuruş hasarı kaçtır?
32.
32.
29.
32 ile Samet 40'a yakın doğru cevabı verdi. Sametciğim.
Burak abi ilk defa ilkten kazandım.
Ha. Evet lan Samet en son. Samet sen beyin nakli falan mı yaptırdın?
Abi Allah Allah.
Oğlum bu miyavlıya miyavlıya mı böyle oldu? O bu Samet'in miyavladığı yeri koyar mısın İlkay buraya? Samet bir kere be.
Efendim abim. O zaman kapanışı belli.
Evet, kapanış senle ama iyi bir miyav. Kaliteli bir miyav. Hadi.
Olmaz abi. Miyav, miyav yeter.
<laughs> Şöyle bir şans veriyorum. Kimseye vermem bunu. Samet'in Fulya'ya miyavlamasını bilmeyen kalmadığı için manitalar miyavlayan erkeklerden hoşlanır dedi. 3 kere çok iyi miyavlarsan 3 depo açma hakkı vereceğim sana.
Evet abi.
İçlerinden birini seçeceksin. 5 saniyen var.
4 yok abi. Olmaz.
Miyavlamayacak mısın?
Yok abi. Ben bir depomu alırım.
Tamam. Tamam seç.
Samet.
Burak abi.
Samet bak yanına geliyorum bak.
Efendim. Ha gel.
Bana güveniyor musun?
Miyavlamaya mı geldin? Miyavlamaya mı geldin?
Hayır, bana güveniyor musun?
İlkay sen çok iyi miyavlarsan Samet 2 depo seçecek.
Evet.
Ya
İlkay. Hadi İlkay. Haydi İlkay. Haydi.
bekle. Ya ama hayır bu.
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim.
Yaparsın. Yaparsın.
İlkay manitan var karşında, miyavla.
Ya ona özel ama olmaz. Ben bak bir tane sana ben sana bir tane depo seçiyorum.
Hadi. Miyav.
Bak onu al ve git.
Bak sen bir miyavla tamam mı?
Bana güven.
Sen bir miyavla, Emre bir miyavlasın, ben bir miyavlayayım. Kutuları alıp gidelim.
Ben bir oyunda olmadığım için ben karışmam.
Emre.
<laughs> Emre niye?
İyi oyunlar.
Samet şuna bir bak derim sana.
Abi bir şey yapayım mı? Üstünde toz kalmış. Toz pembe masallarım vardı. Evet abi şurası.
Anlıyorum.
Aldım bunu aldım. Tamam. Aldım bunu.
Emin misin?
Eminim.
Vay şansına tükür.
Samet'in bir loot'u var. Samet'in bir loot'u var. Samet, bununla da bak Miraç'a yaptıklarımı sana yapmaya başladım. Bunda da kazanırsan artık ben size hiçbir şey demiyorum. Umarım Samet kazanmaz. Artık daha ne yapayım sizin için? Sürünme, sürünün. Bir yatın yere. Yerden yüksekliğiniz kaç metredir? Sürünürken.
1,5.
1,5 metre. Senin matematik öğretmenin kimdi? Selam yollayalım buradan.
<laughs> Dicle abla galiba.
Dicle matematik dersi veriyor mu sana?
Değil abi.
Evet.
Yok abi.
1.80.
1.80 olabilir misin yüksekliğin? Sen bir daha bak, bir dakika baştan alıyorum ben. Bir daha baştan alıyorum.
Abi 1 1.30 1.30.
Ya abi. Abi.
1.30, 1.30, 1.30. İyi, hiç fena değil bu arada, çok yakın. Hı hı. Sen kaç?
Abi 1 1
Fena değil, fena değil.
Ya sıfır ya, ya sıfır.
İlkay.
1.
Yerdesin ya, yerdesin ya. Nasıl yüksekliğin bir olabilir ama yerdesin ya. Sıfır ya.
Abi ben ekibi değiştirmek istiyorum. Evet.
Oğlum ben yanlış mı?
0.45.
0.45.
1.25.
Tamam. Şimdi ben hangi birinizi daha çok aşağılamam gerektiğine emin olamıyorum ya. Biri 1.80 dedi, biri 0 dedi amık ya. Bir yere yat.
Yerdeyim.
Şimdi senin en yukarıdaki yerin atıyorum götün.
Evet.
Götün yere yüksekliği 0 mı?
He öyle ama bak ben yere sıfırım.
Abi sen çok İlkay sana
Baba bu IQ bana çok geldi Samet. Kardeşim sen kazandın. 30 santimdi, 0.3 metreydi arkadaşlar. Hangisini istersin?
Abi şu ilk baştan beri gözüm şunda.
Direkt o mu?
Şunda.
Kardeşim bir şey diyeyim mi? Böyle sende bir keskin nişancı tipi var mı? Ha bu mu?
Bu abi.
Yok abi, bu kavunum sana gelmez bugün. Biz başka bir şey verelim sana. Kavunum iyi değil bugün.
Abi sen bana seç ya.
Sende neci var? Sniper mı yoksa daha böyle pompalımsı mı?
Abi pompalımsı var mı pompalımsı?
Ananı satayım. Ya bu ya bu.
Bu.
Bu mu? Ulan. Ulan. Yine çok iyi. Yine çok iyi. Yine çok iyi ama diğerinde ne vardı? Ah. Neyse. Hemen sıradaki için isteyenleri bir adım öne aldım. Cevabı sıfır olmayan bir soru soracağım. İlkay geldiği için bonus bir şey olsun bu. Adrenalin şırıngası kaç saniyede basılır? İlkay ilk şıkkı sana veriyorum ki kolay olsun diye, bil diye.
7 saniye.
<coughs> Aa bitti bile. Evet.
Ha, 6.
Heh. Ne? 6. Heh dedi bana.
4.99.
4.99'la saçma sapan bir cevap. Doğru cevap 6'ydı. İlkay seninle gurur duyuyorum kardeşim. Hangisi istersin?
Ya şu tarafa gidiyorum ben. Arka tarafa abi. Abi sesim kalın, ne yapayım ya?
bir
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Maymunlar birlikte güçlü kardeşim.
Abi buradan bir seçenek versene.
Başarabiliriz.
Şu üçünden bir seçenek verir misin abi?
Bu dip 3 mü?
Aynen.
Bu ne? Bu ne amık? Ben bunu bilmiyorum. Bu ne oğlum?
Hangisi abi?
La evle bu ne la? <laughs> Anlamadım ne olduğunu.
<laughs> Kötü kötü şeyler o ya.
Şimdi bu
Ha.
anladın? Bu Anladın o kadar bu.
Anladım.
Bu patlıcan. <laughs> Bunu ben de anlamadım. Bu çok merak ediyorum. Şunu alsana lan, çok merak ettim.
Miraç onu sen. Miraç hadi al onu.
Bunu istiyorum ya.
Son kararım mı?
Güzel bir seçim.
Son kararım.
Baba bu da harbi. Şu ne lan? Bu var ya şu.
Aha.
Onu bana ver.
Birazdan bakacağım buna. Buna bakacağım birazdan.
Burak abi onu bana ver.
Bunu İlkay'a ayırdım ben. Sonuncu olana bunu veriyorum ha.
Ya hayır.
Söyleyeyim size. <laughs> Sonuncu olana bunu veriyorum.
Ben aldım o zaman onu. Ben aldım o zaman onu. Şu an biraz...
Sıradaki soru için bir adım öne alalım.
Hadi ya hadi.
Mavi alanın ilk aşamada saniyede verdiği hasar ne kadardır?
%10.
Hı hı. Evet. Bu daha yakın bir cevaptı. Bir hak daha veriyorum sana.
%20.
20 çok güzel.
%20.
%30.
Saniyede %30, %20, %10 vurduğuna inanıyor musunuz?
%30.
İlk alanın. Ben, yanlış
%2.
Hayır.
anlamayın.
%2. %2.
Eleştirmek bana düşmez.
Hayır.
Ama hani mesela oyuna başladınız, alan dışına çıktınız, 10 saniyede ölüyor musunuz?
İlk alan 1.
Ha, doğru. O zaman 100.
Baba ben niye ortaokul öğretmeni gibi davranıyorum ya?
Tamam.
Yanlış ama.
%2 tamam.
İlkay yani
%2.
%1.
Oka en uzak ama en yakın mecbur sen olduğun için İlkay seçiyor. İlkay sana bunu veriyorum. Ya çok merak ediyorum. Bu ne am?
Onun ben ismini buldum bu arada.
Bakabilir miyim?
Söyleme söyleme.
Bak onu almak istemiyorum ama bak onu kesinlikle almayacağım, bakacağım ama.
Hayır bakamazsın.
Kesinlikle almayacağım bunu.
İlkay iki tane seçenek söyle, birini seçerim.
Ya bu ya bu.
Abi nasıl ya?
Bu ya da bu mu?
Sen sana bırak. Evet. Ben ama bu sağdaki daha iyidir bence.
Bence bu ikisi de kötü.
Yok şunu alacağım ben.
Bu.
Evet.
Bence buna düşme. Ahmet'im buna düşme.
Aç bunu. Aç bunu.
Ahmet'im.
Aç. Aç gittim.
Ne kaybettiğini göstereyim mi sana?
Hangisi tam sen? Göster. Ya. <laughs> Ne aldım?
Bak bir yanı. Bence buna düşme.
Sana güvenmeli miyim ya?
Hiç karışmıyorum. Ben editörüm her yerde korurum arkadaşlar. Hele attığımız VS'lerde asla taş taş.
Al hadi. Al. Ama hayır dur. VS'leri karıştırdın. Hayır güvenim azal dur. Bunu al diyorsun bana.
Bakayım. Yani.
Tamam aç bunu ya.
<gasps> İlkay, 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 İlkay.
Bu mu?
Başka hiçbir şey demiyorum. Daha da konuşmayacağım.
Aç tamam aç. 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 Aç gittim.
Bak benden günah gitti.
Aç gittim. Aç gittim. Aç gittim. Aç. Aç.
Arkadaşlar boku yediniz.
Bu ne lan?
Tırnak makası.
<laughs> İlkay gel sana patlıcanı da vereceğim, gel gel.
<laughs> Gel maymun muz vereceğim.
Gel gel patlıcanı da al gel. <laughs> Gel gel ben bu buz vereceğim gel. Bu ne?
Bu ne?
Aa
Baget ekmek dur bak.
Baget ekmek abi.
ekmekmiş lan bu. Aa tövbe çarpılacağız lan. Lan o ne lan? Vur bakayım bana bir tane.
<laughs> Uçacaksın sen ama bak iyi izle.
Ananı satayım. Bir şey diyeyim mi?
Canın gitti mi?
Ekmekle vurulmaz, günahtır. Ben bununla savaşmanı doğru bulmuyorum. Ekmek bir de
Abi bende de
Tamam bir tane daha aç o zaman.
arkana konmaz. O ekmeği de kim yere koydu?
ateş var. Abi bende de ateş var, yakarım.
Ekmek yere konulmaz.
Tamam bir tane daha aç, bir tane daha ver. Bagetle vurmayayım, bu ne ya?
Hayır hayır o geldi artık.
Ya.
Yapacak bir şey yok.
Ya.
Çıksana oğlum yeter, kaç tane loot alacağım? Arkadaşlar
<laughs>
İlkay.
gördüğünüz gibi adaletin şey deliği, böyle burun deliği olarak devam ediyoruz. Hiç şaşırmadınız. İsteyen kimler varsa bir adım öne alabilirim hemen.
Mantığı anlamadım İlkay.
Motosikletin canı ne kadar?
100.
80. 80.
Bir saniye burada unutmayın bir. Oğlum siz salak mısınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Abi şey ekmek ateş kızartma.
Beyler motosikletin canına biri 100 dedi, biri 80 dedi. Bu konuda size bir joker hakkı veriyorum. Doğru cevabı birebir verene bir kutu daha açtıracağım.
Motosikletin yağı mı?
250.
ChatGPT bir saniye.
3, 2, 1.
250.
500.
Bin, bin.
Hastir 500. Doğru cevap.
Ya hayır, dalga dalga geçiyorum.
Yemin ediyorum Allah belamı versin doğru cevap.
Oğlum bak ekmek, bak ekmek.
Öp o ekmeği.
Bütün unlu mamuller.
Öp alnına koy. Öp alnına koy ekmeği. Bir dakika. Şimdi buradan 100 demiştin. Sen seçiyorsun. 2 sandık.
Bir de ben.
Hayır. 2 depo seçiyorsun. İstemediğini, İlkay'ı istediğini kendine.
Hadi lan oğlum. Hadi lan.
İlkay'a ne seçeceğine ben yardım ederim sana, merak etme.
<clears throat>
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Bu mu?
Aynen.
Bu çok iyi. Başka?
Başka şu olsun.
Bununla bu.
Diğeri.
Hocam ikisi de çok iyi ya. Biri İlkay'a gidecek, emin misin? Bir daha düşün.
Eminim.
Tamam seç. O muydu lan seninki?
<laughs> Galiba ben tam hatırlamıyorum.
Kararını ver. Direkt seçiyorum.
Bu. Oo.
Hocam bu ne? Havaya zıplatıp hoplatıp şey yapmalı.
Bana verdiği hangisi? Bana verdiği hangisi?
Sana onu vermeyeceğim tabii ki.
<laughs> Ya hayır ya, ver işte.
Tamam sana bu.
Evet.
Ananız.
Ya.
Bu ne ya?
Oo.
M249 çıktı ya.
Ya ama bu ekmeğin hakkı. Bu ekmeğin hakkı.
Evet arkadaşlar, isteyen artık üçü hepiniz girin ya. Artık şey yapmayalım. Evet, çok basit bir soru olsun istiyorum. Ya bunu bence herkes bilebilir. Artık bu kadarını da bilirsiniz. İlk cevap veren, yani ilk doğru cevap veren, sıra yok. Enerji içeceği kaç can doldurur? Yeniler diyeyim ya da. İlk cevap veren kazanır.
Burak abi.
Ha?
%30.
Otu yanlış. Lan söylesene.
%10.
Yanlış. Oğlum enerji.
%10.
Evet.
%5.
Yanlış. Oğlum enerji içeceği içiyorsunuz. Enerji içeceği ne kadar dolduruyor? Arkadaşlar şu videolara oyunu bilen birileri gelebilir mi?
%1.
Ben bu soruyu pas geçiyorum. Ben bu soruyu pas geçiyorum. Tamam, ben size daha yöresel bazı sorular soracağım. En yakın cevaptan biz devam edelim bence. Adrenalin şırıngası. Hadi buna da ilk cevap. Yüzde kaç can yeniler? O bar ne kadar doluyor adrenalin basınca?
100. %100.
Ha?
10.
%100 doğru cevap gel. Oğlum siz nasıl bilmiyorsunuz bunları? Canım seç istediğini. Bu videonun yorumlarında diyecekler ki ah o videoda ben olacaktım. Bu mu?
Bu.
Bu sana gel olsun da. Yani bunu becerirsen arbalet değil, önce onu söyleyeyim. Bunu becerirsen çok iyi iş yaparsın. İstersen başka yere de bak ama. Yemedi diyor. Al git. Al git bura. Burada şov var hocam, ekmek var. Son iki kişi. Bilen kişi diğerinin de sandığını seçecek arkadaşlar. En yakın cevapla yine devam edebiliriz. Bir oyuncu yere düştükten sonra kaç saniyede kaldırılmazsa ölür?
1 dakika.
Bir dakika. Öbürü cevap 20 geldi.
20.
Bir dakika daha yakındı. 90 saniye olacaktı. Samet'ciğim seç gülüm. Bir tane kendine, bir tane karşına.
Bu bana.
Direkt bakmayalım mı hiç arkasına Samet?
Bakalım.
Samet sen bununla neler yapar mısın? Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Sen bunu çök ya. Bak şuna.
İyi mi lan?
Yani.
Yani <laughs> dedim ama ilginç diye. Rakibine ne veriyorsun?
Bu da bunu alsın.
Çok üzülürsün lan Samet, emin misin? Karar sende, ben hiç karışmıyorum.
Bunu alsın o zaman şunu alsın.
Bu. Bakmıyorum bile, açıyorum direkt. Ulan kendine aldığına bak, rakibine verdiğine bak Allah'ım. O zaman arkadaşlar lootlar yapıldı ve biz VS etabına geçiyoruz. VS'ler başlıyor ama arkadaşlar Samet'te silah olmadığı için Samet'im sana bir kıyam var kardeşim. Seni silahsız bırakmadık. İlkay'la bir anlaşma yaptık.
Abim bir tane kutu alıp silah alacağım değil mi?
İlkay delikanlılık yaptı. Aa, İlkay delikanlılık yaptı. Ulan dedi ben bu M249 bana fazla. O zaman dedi ben niye bagetimi vermiyorum sana dedi.
İlkay sen var.
Bagetini Samet'le paylaşıyor. Ya böyle de bir delikanlılık.
Buyur kardeşim.
Böyle de bir delikanlılık. O zaman ilk VS'mizde Samet'e karşı hakkaniyetli bir rakip seçmek istiyorum.
Ya kime? Hayır abi bize var şurada ne olur yapma.
Samet rakibini kendin seçebilirsin.
Oo tamam. Ben bunu hayatta alamam. Baksana psikopat.
Kime alabileceğine inanıyorsun?
Bunda, abi bunlar ne?
<laughs>
<laughs> Hepsi yanına gittiğimde silah çıkartıyor ya bir de.
Baba bende bu var, hayırdır? Ya ben iki Samet'i birbirine vurdurmaya karar verdim.
Hocam şurada ortada.
Samet'i istiyor ama.
Samet vs Samet vs'si için.
Evet.
Bak yani bir Samet buradan galip çıkacak. Ama bakalım kim olacak? Roket atar mı? Molotof artı baget ekmek mi? 3, 2, 1 başla. Bu arada Samet'teki roket en zor roket olabilir he. Samet çok doğru kullanman lazım kardeşim. Molotoflar geliyor. Samet'ten bir deneme. Bir moli daha. Baba ekmek meydana çıktı. Oğlum günah lan, ekmekle vurma ya.
Ekmeğime ver.
Bir şey diyeyim mi? Ben roketin bu kadar zor olacağını düşünmüyordum. Oy bir tane vurdu, bir şeyler oldu orada. Samet yere sıkarsa alır mı?
Hayır.
Aldı. Vallahi aldı. Bagete karşı birini aldı. Samet istiyorsan baget ekmeği alabilirsin kardeşim loot'tan.
Ben evet.
Abi Samet'e yakıştıramadım. Ama elimden gelen her şeyi yaptım Samet'i kaybetmesi için.
Değil mi oyna?
Çok şükür başardım.
Evet abi.
İkinci VS için de İlkay'la Sezar'ı bir alalım sahneye ya. İkisinin de loot'u iyi.
Sezar'ım gel yavrum gel.
İkisinin de loot'u iyi. İlkay'a baksana baba. Böyle de kazanamazsa artık. Şey yazsanız yorumlara. Aa İlkay yazık çüş yani.
Ben bu arada iki önceki videoyu kazandım bu arada ama.
Rezalet. İyi çüş ya bu. Bunu da kazanamazsa mal mıdır? Ben bir şey demem. Siz yorumlara yazın. 3, 2, 1 başlayın.
Benim bir sürprizim var bu arada.
Aa! Lan sende bu var mıydı?
Evet.
Ben bunu adrenalin sanıyordum. Tamam İlkay bununla hiçbir cacık yapamaz gibi hissediyorum. Oğlum İlkay'da bu olduğunu ben bilmiyordum.
Lan.
1 ve 1'de İlkay. İlkay kitin yok. Var mı rakipte?
Ananı. Tamam, adrenalin var.
Adrenalinle artık kurtaracak. Şimdi basamazsın ve sen başlayınca basabilirsin. Nate Demon'la Mit'i karşı karşıya alalım bir. Bak. Mit'i finalde görürüz demiştik. Ama bakalım. Nate Demon da çok tehlikeli. Başla! İkisinin de lootları çok acayip baba. Onu satayım, ne oluyor? Hocam. Demon o şovu yapar mı? Miraç olsa yapmıştı. Demon bir ıska. Ama baba çok zor karşıdaki silah ya. Bunu izlemek istiyorum. Zıplatıp bir AVM tutturursa şov olur. Ha direkt böyleli diyor. Hayır. Oh! Oh! Nasıl ölmedi lan? Bir canı var. Bir canı kaldı öyle diyeyim. Abi bura Demon patlar diye yorumladım. Öyle bir yorumladım, bilmiyorum. Açıkta vermiyor hiçbiri. Mid çok avantajlı. Ama Mid de artık süre mi koysak ya bu VS'yi adaleti için? Hala bir denem. Of! Ağzına geldi. Bak dolgusu çıktı çocuğun. Yemin ediyorum dolgusu düştü oraya. Ben bu kadar eminim. Sıradaki VS son çeyrek final için Miraç vs Akademi'yi sahneye alalım. Miraç şovunu yaptı ama P90'ı M90'ı var oğlum. Miraç senin canın niye az lan?
Ya bana bir talihsizlik yaşandı ya.
<laughs> 3, 2, 1 başla.
Evet.
Akademide ne loot var ona bakmadık. Oy hocam. Burada boş değil he. Bak bu vs çok kalın bir vs. Ama ben P90'ı tabii ki daha güçlü buluyorum. Ama oyunculuğa bakar derken akademi dedi ki aga bana silah fark etmez. Ben o silahı tutayım yeter dedi. O zaman sıradaki vs için İlkay'la Mit o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Dik dik dik. Hamama gittik temizlendik. Samet'le İlkay'ı sahneye alıyorum. İkisinin de canı çok az. Aşırı az canları var. İkisinin de loot'u. Samet'in işi biraz zor. 3, 2, 1 başla. Samet adrenalin basıyor. Canı dolmadan müdahale etmen lazım. Hem de kulübenin arkasında. Tek de vurdu mu? Olmadı. İlkay'ın canı yavaş yavaş doluyor. Danaya dönüştü. Molotof at. Samet molotof at kafası.
Ok yedi. Baget vurur mu lan ona? Samet! Samet bagetleri. Roket vurdu ama İlkay dana olarak rakibini indirmeye başardı. Mit'le Akademi'yi finale kimin gideceğini göstermek için sahneye alıyoruz.
Ya çok kolay ya.
Tabii o biraz şey oldu orası ya.
Burak abi, burada benim roketim var. Bunu da kullanabilir miyim?
Ne istersen.
Burada benim roketim var.
Ne ister? Aa, onu geçeceksin. Onu geçeceksin. 3 2 1 başla. Çok iyi. Kendinin yüzüne bir suç aldı. Kendini zıplattı. Ben bunu da yaparım diyor. Rakibe yatmama da gerek yok diyor. Kendimi zıplatırım yine vururum ama one shot'u da koyarım diyor. <laughs> Mit'in TikTok videosu çıktı. Mit'le İlkay finale çıkıyor. Ulan tahmin etmiştim. Bunları yenecek baba yiğit varsa Discord linki açıklamalarda var. Discord'da direktman geliyorsunuz arkadaşlar. Bir loot yapması için fırsat verdim. 5'ten geri sayıyorum. Bakın adil bir dövüş olsun. Kan aksın. Savaş olsun. 3 2 1 başla. İlkay bir daha danaya dönüşecek mi?
Yok yok yok. Dönüşmeyeceğim danaya falan yok.
Danaya dönüşmedi. Oy erkek mi sesi yapacağım dedi. Ama karşısındaki pistolle atış ediyor. Diyor ki ben bunu AVM falan atmam ya diyor. Pistol buna çok mu? İlkay bana ver bu. Full olan adrenalini bir daha basıyor İlkay. Rakibe şaşırtmacalı. Topuklarına vurdu. Yoksa pistole mi kaybedecek İlkay? Elindeki loot'a bak, mermi değiştirmeyi bile düşünemedi. Ve yakışmadı. Yakışmadı İlkay Reis. Hak ettiysek eyvallah. Ama sonunu kaçırır mı bu? Ona emin değilim. Mit'in canı bir kaldı mı acaba? Çıktı İlkay'ı bükemedi. Kafasına zıplıyor. Mit'in hiçbir hasar gelmedi içeride olduğu için. O aradan da biraz hasar vurmaya devam ediyor.
Ya çık artık lan. <laughs>
Çıktı. İlkay'ı düşürdü. İlkay'ı vurmayı başardı. Mit kazanıyor.
Oha!
Önce tabancayla vururum dedi. Sonra dedi ki adalet yok aga. Dana oldu dedi. Çıkardı P90'ı bin dedi. İlkay'la ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Helal olsun.
Aynı anda editi yapacağı için zaten. Yorum silmek yok. İlkay sıçarım ağzına. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi davranın. Bye bye.